<laughs> Bak yemin ediyorum ben bunu çok uzun süre bekledim. Volibear oynamadığım her maç karşıma geldiğinde dedim ki abi nerf yesin. Ben oynarken hiç ellemenize gerek yok. Karşısı oynarken nerf yesin dedim. Riot dengeleme ekibi yine bak ben şöyle bir vibe aldım arkadaşlar. Elinde telefon, tamam mı?
Ya canım ne yapayım işte ya, oturduk çalışıyoruz.
Falan konuşuyor adam belli ki. Oradan diyorlar ki
Volibear'a nerf atmamız lazım.
Ne? Evet ya, tam 3-5 kısım işte tam. Neyse bebeğim falan.
böyle takılıyormuş gibi gerçekten 5 düşürmüşler oğlum. 5 lan 5 5. 5 atak kısmışlar ya. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Bak. Ben diyorum ki bunun diyorum yüzdelik diyorum AD'den alan kısmını diyorum kısacaklar herhalde. Hala aynı bak, değişen bir şey yok. Bunun yine kısmamışlar. R'sinin bir kısık var mı? 200, hala %250 alıyor. Bunda bu ne oğlum, böyle bir nerf mü var ya? Bu nerf değil abicim, nerf değil bu. Bu nerf değil. Bu ne biliyor musun? Volibear sıçtık batırdık. <laughs> Anasını ortalığın, tamam mı? Ağzına sıçıyor milletin. Ne yapalım? Hani nerf attık diyelim. Ya abi bu nerf değil ki. Bu dengeleme değil, bir şey değil. Sen ne yapıyorsunuz orada ya? Hiç bak belli ki hiç Volibear oynamamış o adam. Ya bunu atan adam hiç Volibear oynamamış. Neden biliyor musunuz? Bir dakika. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Eğer oynasaydı şunu bilirdi. Bu karakter şu anda... Abi onu doşladım be. Şu an... Tamam. Lane'de bir kere arkadaşlar öne geçtiği anda tutulması imkansız. Bak imkansız. Ben Akali trainiyorum geçen Diamond Elo'da. Karşıma almış. Ah, ne kadar kötü eller atıyorum bu arada günün ilk oyunu. Karşıma almış adam bak bana neler etti biliyor musunuz? Adamı bir level'da kesiyordum. Pardon, iki level'da dövdüm birazcık. Bir hata oldu, bir şeyler oldu. Something went wrong dedi. Kesemedim, adam beni kesti. Bir daha. Yetmeyecek değil mi? Tamam, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Değil mi? Onu yemeyecektin kanka. Ben bunu alacağım, öleceğim şimdi arkadaşlar. Alacağım, öleceğim. Gayet güzel. Karakter 6 level'da full canlı adama giriyor. Tek atıyor çıkıyor. Bu arada Vadi Yaranlısını oynayacağız. Normalde biliyorsunuz Vadi Yaranlısını oynamıyorum. Fokuslandığım için konuşamadım. Şu anda ilah sindiren nerflü arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen nerede? Heh.
İhtişamlı pasifini kıstılar. Bir de yanlış bilmiyorsam bu yüzdelik azami kısmını %6 kadarına eşdeğer fiziksel hasar. Yarı yarıya kıstılar diye biliyorum. Bu şu anda nerflü. O yüzden gideceğim bu normal AP kasılıp devam edilen kısım var ya, ondan yapacağım. Donmuş ve şey ekleyebiliriz. Omurga kıran. Onun dışında normalde saldırıya devam girerdim. Saldırıya devam da girmedim. Sebebi de şu. Uzun süre dövüşmek istiyorum bu adamlarla. Uzun süre dövüşüp dövüşüp üçünü birlikte kesmeyi şimdi kafamda kurdum. Dur bakalım ne olacak. Geçen Trundle'a karşı aldılar. Ben Trundle oynuyordum. Oğlum ben onları doşluyorum lan sanki. Vallahi bak ben onları doşluyormuşum gibi geliyor bana. Bir dakika. Günün ilk oyunu arkadaşlar. Olur böyle, olur böyle, olur böyle diyelim. Tamam, bunu doşlayamadım, eyvallah. Şöyle bir dodge. Şöyle bir dodge atamadık. Yani Word mü? Birazcık şuraya itebilseydik iyiydi ama adamı nasıl dövüyorum ya. <laughs> Güzel, gayet güzel, gayet güzel. Adamı dövdüğümüz sürece sıkıntı yok arkadaşlar. Şu W'yu bir açalım. Ben bunu 6'da direkt girerim ya. Kule altı falan indirir geçerim. Ignite'ı bırakırım kafasına diye düşünüyorum şimdilik. Ama dur bakalım bir nasıl olacak. Ben bu build'i bu arada ilk defa oynuyorum desem inanır mısınız? İlk defa AP Volibear oynayacağım. Bu Vadiyaran'ın Nashor'lusunu ilk defa oynuyorum. Umarım yanıltmaz arkadaşlar. Umarım videolarda gördüğüm gibi olur. Belki omurga kıranla dediğim gibi donmuş çıkabilirim yine. Çünkü buradan bayağı yarayacağım. Bu iki kuleye falan hoplayıp zıplamayı düşünüyorum. İnşallah sıkıntı yaşamayız. Şimdi bir bakalım şöyle duruma. Bunlar ölmüyor. Bizimkiler üstünlüğü botta almışlar. Güzel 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 güzel. Hiçbir sıkıntı yok. Tamam, bu sefer doşladım. Bu sefer doşladım. Şöyle bir dodge. Oğlum adamın ağzının içinden de doşlamazsın ya. Ne yapıyorsun? Al bakayım şöyle. Bu ne şimdi? Bu nerf mü? Bak bu nerf yedi arkadaşlar. Bu nerf. Hemen ittiriyorum. Niye? Öldüreceğim çünkü. Lee Sin gelsin de. Kanka yine çekemedin kanka. Öldü arkadaşlar. Belki ultisiz. Riot'un nerf'ü bu işte. Yani o yüzden arkadaşlar eğer ki aklınızda ya nerf yedi benim char'ım ne yapacağım ben diyenler varsa hiçbir şey yapmayacaksınız abi. Oynayacaksınız, devam edeceksiniz. Hiçbir değişiklik yok çünkü. Karakter yine aynı şekilde devam ediyor. Hiçbir şey olmamış gibi devam ediyor hem de. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bakın şimdi. Şimdi şu sapıklığı yapacağız sizinle. Lee Sin gelirse Lee Sin'i önce keserim. Tamam. Şurada bir pasifimizi proclayalım. Tamam. Bu nerf yedi arkadaşlar. <laughs> Bu nerf yedi. Well played volley diyor. Ben bir şey yapmıyorum oğlum. Adama sağ tıklıyorum. Bir şey yapmıyorum. Bir şey yapsam, ekstra bir şey yapsam söyleyeyim. Vallahi ekstra bir şey yapmıyorum ya.
Ah haydi bakayım. Haydi. Haydi ben gidiyorum. Aa 200 gold daha lazım. Bir dakika ne yapacağız? Dur şurayı da alayım arkadaşlar ya. Ölürsek de önemli değil, ne olacak? En fazla ölürüz. Bakayım shutdown ne kadar veriyor? İyi shutdown veriyorum. Dikkatli oynamam lazım. Tamam. Güzel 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 güzel. Gayet süper şu anda. İkinci olarak E yapacağım. Q'sunun, bakın şunu da söyleyeyim bu arada arkadaşlar. Tamam nerf yemedi güçlü diye anlatıyorum ama Q'sunun yüzdelik hareket hızı var ya. O birazcık üzdü. Onu yalan söylemeyeceğim. Onu %2 kısmaları o birazcık üzdü. Artık eskisi kadar hızlı koşmayacak. Ondan yana sıkıntı yok. Normalde şimdi Q uplayıp devam etmek de mantıklı ama bunun da bu arada yüzdelik bu her skillinde kıstılar ama kısmaları gereken en son <laughs> yerden kıstılar. Yüzdelik aldıkları şeyi kıssalar %100 değil de işte 90'a falan çekseler eyvallah diyeceğim de maalesef arkadaşlar adamlar yani değişik bir buff nerf anlayışları var diyelim ya. Alabilecek miyim onu? Aha. Q'yu uplasaydım iyiydi ya. Gerçi AD kasmıyoruz değil mi? Şimdi bu 6 olduğu için kendine güvenebilir arkadaşlar. Ama uzun süreli dövüşte zannetmiyorum ki yine bize karşı koyabilsin. Ultimi bekleyeceğim. Birazcık sakin sakin şöyle ufak ufak bir slow push'a bırakalım arkadaşlar. O da gelir zaten, vurur şimdi. Şimdi bir vur çık yapabilir miyim acaba ben bunu? Tamam bu bayağı korkmaya başlamış ha. Bayağı bayağı korkmaya başlamış. Haklı mı? Haklı diyebilir miyiz arkadaşlar? Bence diyebiliriz ya. İlk defa bu arada Voli Illaoi matchup'ı yapıyorum. Volibear oynarken ilk defa karşıma Illaoi geldi. Kanka dur. Kanka dur, ne yapıyorsun? Çık çık çık. Bunlar nasıl gankler ya? Arkadaşlar şöyle bir çıkalım. Şöyle bir çıkalım. Senin ben oynadığın karakteri var ya. Sen neymişsin be kardeşim ya? Sylas dikkat et diyor. Tamam bir dakika. Gel. <laughs> Ya ben ne dedim size? Üçünü birlikte kesmeyi düşünüyorum dedim ya. O yüzden arkadaşlar işte bunlar gelecek çünkü belli. Tutamazlar beni. Bir kişi iki kişiyle tutamazlar. Yani onların ya, yani itiyor diyelim hadi tamam hızlı itemedi diyelim falan filan diyelim. Çok da önemli değil. Gelebilirlerdi ama yani. Burada Lee Sin bir daha öyle flash milash atmazsın kardeşim buraya gelip yani 2-0'sın diye burada yapacağın iş değil o arkadaşlar. Gidecek. Zed'i falan kicklesin. Burası kicklenecek. Oo süpersin. Ah, loz oldu orası. Tamam. Şimdi tut lan Sylas. Şimdi oldu işte. Şimdi oldu işte o iş. Aynen öyle kardeşim. Bir de kill bende kaldı. Sylas jungle ne bu arada? Ne yapıyorsun? O bitti. O bitti. O bitti. Öyle bir şey yok. Yapılmıyor arkadaşlar. Yapılmıyor. Bir tane Q'ya vereceğim ya. Bir tane Q'ya vereceğim. Ondan sonra E'ye devam edeceğim. Şimdi bunun TP'si var değil mi?
Oh. Aa, kemik zırhını alacaktım. Öldüğünde kemik zırhı gitmişti değil mi? Tamam. Şimdi buraya bir ward atmaya gelsene. Daha yeni gank yedin, korkuyorsun. Ward atman gerek biliyorsun. <laughs> Let's go. Yani benim karakter nerflü falan işte yani. Bak nasıl küfrediyor. <laughs> Ya. Arkadaşlar bu şey gibi oynuyorsun diyor ya. O dediği sanırım şey bunun için. Hani ondan daha zeki olan herkes için mi konuşuyor? Anlamadım ki. Bu şu demek onun lügatında hani benden daha zeki anlamına geliyor herhalde. Öyle demeye çalıştı. Tamamen pustum oraya, ward atacağını biliyorum ben senin ne zaman. Bak yarım saattir wardsuz oynuyorsun. Bir tane gank yedin. Hemen psikolojik olarak dedi ki ben yine ward atayım buraya da gank yemeyeyim dedi. Ward atmaya geldi, bu kadar. Bu dakikaya kadar oraya pusmadım. Bu dakikada pustum. Bir sebebi var değil mi? Enayi seni. Hadi abicim hadi. Hadi hadi. Hadi hadi. Hadi evine git hadi. Yallah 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 yallah. Hadi bakayım. Yani şimdi arkadaşlar şuradan bir devam edelim. Bu build de ne kadar salak ya. Hayır hayır. Ha, tamam. Boom! Headshot. Let's go. <sighs> Arkadaşlar 2-7 çöp diyor ona. E geldin sen de öldün. Yani sen de 2-0'dın 2-1 oldun. Arkadaşlar bakın karakter, ah be ulan bak laf anlatacağım diye unuttum. Videoda olmasam şurayı da alırdım. 3K olurdu, şunu alırdık da neyse. Neyse arkadaşlar sıkıntı değil. Mecbur şunu satacağız. Bunu alacağız. Tamam olur böyle olur böyle. Yapacak bir şey yok. Videodayım. Arada işte o anın heyecanıyla böyle hype'ıyla şey yapabiliyorum. Şimdi bu dakikadan itibaren bakın Rabadon, Lich Bane vesaire gidilip hardcore girilebilir. Veyahut da zaten ben çok fazla vuruyorum deyip ki ben böyle yapacağım bu maç. Omurga kıran artı donmuş yürek alınabilir arkadaşlar. Şunların bu arada parası XP'si çok iyi. Şunları bir alalım. Oğlum bu normal değil ya. Bu build'in gerçekten şu huyu çok kötü ya. Bu arada beni takımdan çıkarttığınızda ne olduğunu biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bir dakika, bizim Zed'imiz var bir de. Tamam. Zed'imiz de iyi durumda. Güzel. Bir tane assassin'imiz, bir de dövüşçü volibear, psikopat şeyimiz var. Ayımız var. Kazanırız gibi duruyor şimdi. Birazcık bot lane'imiz yemiş ama. Onlar da güzel oynadı, bir şeyler denedi orada. Onu da görmedim değil. Bir şeyler yaparlar yani ellerinden geldiğince. Aynen öyle. Şimdi ben burada artık at koşturmaya başlayabilirim arkadaşlar. Karşıdan birisi AFK kalacak ama ne zaman onu bilmiyorum. Şunu bir alalım. Şimdi Illaoi burada free kill ama gitmeyeceğim arkadaşlar. Şunu bir alacağım. Oh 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 oh. Damage'e bak. Takımda iki tane su katılmamış en doğalından mal var. Mid ve top. <laughs> Su katılmamış mal ne ya? <laughs> Ne alaka lan? <laughs> Şimdi Volibear'da en sevdiğim şey ne biliyor musunuz? Şu R'sinin kuleyi kapatması. En sevdiğim. Çünkü ben şimdi burada kapışacağım ya bunlarla. Aa nasıl aldım lan onu? Ölmeyecek normalde. Neyse en sevdiğim şey bu çünkü Lee Sin gelecek şimdi. Hatta Yone de gelebilir. Ben burada kulenin altındayken onlarla dövüşebileceğim. O imkanı sağlıyor bana. Gerçekten Volibear'da buna bayılıyorum abi. Bir yerde bekliyor musun beni? Yok yok, sen bir yerde beklemezsin beni.
Bu ne oğlum? <laughs> Ne oldu lan bir an? Allah Allah. Al onları da. Vur şuna da. Hah. <laughs> O neydi o? <laughs> Onu beklemiyordum. Onu beklemiyordum. <laughs> Şuradan devam. Bana niye gelmiyorlar acaba? Aa, keşke şuraya da vurdursaydım. Bunu alacağım bu arada arkadaşlar. Birazdan bitireceğim çünkü ben burayı. Kanka seni gözüm kapalı doşluyorum ya. Arkadaşlar. Volibear nerflü. Hadi biraz tablosuna bakalım. Arkadaşlar dakika hasar atmışız. 3 tane de kule düşürdüm. Benden başka da vuran olmadı zaten. 3 tane kulenin toplamı bu mu ediyor lan? Biri mi vurdu benim kuleme? Acaba alameti mi saymadı? Çok garip bir sayı çünkü. 5000 5000 5000 falan olması gerekmiyor mu? Ben mi yanlış biliyorum? Neyse. Çok da önemli değil. Arkadaşlar dediğim gibi Volibear şu anda alıp hiçbir şey olmamış gibi oynayabilirsiniz. Yani 5 hasar indirdiler. 5. 5. Hani adamın early'de 600 canı var. 5 az vuruyorsun adama yani. Hani iki tane o skill'den atsan o bir o fight içerisinde 10 az vuruyorsun. <laughs> Ulan düşündükçe gülesim geliyor. Neyse hepinizi çok seviyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize bakın. Bir sonraki videoda görüşmek 5. Hoşçakalın. <laughs>